Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, partisinin Bursa İl Başkanlığı ikinci olağan kongresine katılmak üzere geldiği Bursa'da yapılan kongrede konuştu. Erbakan konuşmasında yaşanabilir bir Türkiye için çalışmalarını sürdüreceklerini belirtirken, öncelikle yaşanabilir bir Türkiye'nin ekonomi boyutu bakımından baktığımızda ne görüyoruz? Yaşanabilir bir Türkiye sadece inanç özgürlüğünün sağlanmış olduğu bir Türkiye değildir. Sadece dindar insanların, başörtülülerin devlet kademelerinde belli makam ve mevkilere gelmesiyle yaşanabilir bir Türkiye hayata geçirilmiş olmaz. Paylaşımda adaleti tesis etmezseniz, dar gelirli kitlelerin gelir seviyesini yeterli seviyede arttırmazsanız yaşanabilir bir Türkiye hedefine ulaşamazsınız ifadelerini kullandı. Mevcut hükümetin tarım, üretim, sanayi gibi alanlara destek vermediğini dile getiren Erbakan, iki bin on yedi yılında yetmiş yedi milyar dolara ulaşan bir dış ticaret açığı var. Geçtiğimiz sene altmış milyar dolara yaklaşan dış ticaret açığı ve bu sene bu hızla giderse yüz milyar dolar seviyesine ulaşacak olan dış ticaret açığı acı bir gerçek olarak karşımızda dururken dış güçler masalları dolar kurunun düşürülmesini nasıl sağlayabilir? yüz eserlik dev açılış törenlerinde dev sanayi tesisi, yüksek teknoloji tesisi açılmayan Türkiye yeniden büyük Türkiye olabilir mi? Kaynakların A V M'ye, rezidansa, park bahçeye, kıraathaneye aktarılırken tarıma, üretime, sanayiye, teknolojiye, esnafa, memura kaynak aktarılmazken yeniden Büyük Türkiye hedefinden bahsedilebilir mi diye konuştu.